Arkadaşlar, Ördek Reis ailesine hoş geldiniz. Videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, şu an Brawl Stars'tayım uzun bir aradan sonra. Çoğu kişi unuttu bu oyunu. Ama halen aktif kullanıcısı var biraz. Ve yanımda Eymen var. Eymen sesini çıkar.
Ben inanıyorum.
<laughs> Ay Veysel, Veysel, Veysel.
Veysel. Veysel.
Veysel ne yapıyorsun?
Bunlar bir
Alıyoruz arkadaşlar. Veysel alıyor.
Şey çıkıyormuş.
Kral.
Ve. Oy.
Alıyor. Hesabı sana veririm.
Tamam.
Bakalım.
Parlıyor. No çıktı. Yes.
İkinciden 5.
Hiçbir şey yok.
Veysel senin sıran.
Evet.
Veysel açıyor.
1, 2, 3. 7, 7. Oy.
Neler geldi lan? İki. Hadi ya.
1, 2, 3. Atma ya. Atma. Atma.
Son mega kutu. Allah'ım lütfen. Allah'ım 6 yaz.
Hayır. Yapma bana bunu ya.
Aa, 98.
Yapma.
Neye vereyim? Al sor.
Ama karakter çıktı.
Karakter çıktı. Çıkar bir zahmet çıksın.
Bana da bir YouTube hesabı açsana.
Açarım ben. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar da birazcık kazık yedim. Ama olsun, ben kazık yemeyi çok seven bir insanım.
Elmasın.
Video dışından sonra. Ya ben böyle oyunun ta var ya. Ben senin ta var ya. Allah belanı versin seni. Var ya. Neden 4 tane açıyorum lan? Neden aksesuar veriyorum?
Ya o kadar.